O eşsiz yemekleri Arnavutköy, İstanbul Arnavutköy'e geldi ve yemekler yenirken bir taraftan el işçiliği özel ürünler de sergilendi. Hataylı esnaf tüm İstanbulluları fuar alanına davet etti. İşte o fuarla ilgili detaylar geliyor şimdi efendim.
Davullar, zurnalar çaldı. El emeği, göz nuru ürünler tezgahlardaki yerini aldı. Damak çatlatan lezzetler satışa sunuldu. Depremzede Hatay esnafı İstanbul'a çıkarma yaptı. Küllerinden yeniden doğmaya çalışan esnaf Arnavutköy'de fuara katıldı. Hatay Tanıtım Günleri Arnavutköy Şehir Parkı'nda başladı.
Hatay'ın bütün yöresel lezzetleri burada. Kaytaz böreği, harbiye kebap, tepsi kebabı, kağıt kebabı, biberli ekmeğinden tutun içli köftesinden taş fırın uruğuna kadar.
Hatay'dan gelen 10 girişimci kadın kooperatifi ve onlarca üyesi standlarını açtı. Herkesi fuar alanına çağırdı.
Hatay'dan 10 kadın kooperatifi olarak geldik. Bir yıldır ürettiğimiz organik ürünlerimizi burada sergiliyoruz. İstanbul halkından buraya teşrif etmelerini bekliyoruz.
Etkinlikte en hızlı künefe yeme yarışması düzenlendi. En hızlı künefeyi yemeyi başaran katılımcıya yöresel ürünlerin yer aldığı çanta hediye edildi.
Ben çok sıcak olmasına rağmen, ağzım yanmasına rağmen yöresel ürünleri kazandım, birinci oldum. Teşekkür ederim.
Kırıkhan Kadın Kooperatifi Başkanı Nermin Özer, bizleri yalnız bırakmayın dedi.
Depremden sonra çok etkilendik ve şu an kadınlarla birlikte, tabii ki erkeklerimizle birlikte Hatay'ımızı ayağa kaldırmak için gastronomimizi İstanbul'umuza taşıdık artık. Bizi yalnız bırakmasınlar. Herkesi, tüm İstanbul'u biz Arnavutköy'deki şehir parkına bekliyoruz.
Kimi kışlık alışverişini yaptı, kimi birbirinden lezzetli yemeklerle karnını doyurdu. Hatay Tanıtım Günleri Arnavutköy Şehir Parkı'nda 22 Aralık Pazar akşamına kadar ziyaretçilerini bekliyor.